Bir şey söyleyeceğim. Bunu Shorts'ta mı paylaşayım bilmiyorum ama bu şimdi daha az önce gittim Leon'u açtım.
We can do this!
Bir Leon'um var. İlk efsanevim Kit oldu.
Feline frenzy.
İkinci efsanevim de Leon.
What's this?
Leon'dan önce Max'i çıkarttım. Max'ten önce Mortis. Mortis'e böyle bir kostüm açtım tabii ki. Frank. Frank var. Şemsiyeli Frank var. Taş devri Frank hiper. Hiperli. <clears throat> Şimdi Daryl'ı açıyorum. Ve size kötü bir haberim var. Bu benim kuzenimin yeni hesabı. Yanlışlıkla açtı. Bu da eski hesabı. iki bin dört kupası var. Şuna bakın ya. Kara maskeli Edgar. <coughs> Bu hesap kapatılmamalıydı. <coughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada kulübümüze katılmamayı kat-, katılın. Bakalım kulübümüzü sevecek misiniz? Bu kadar üyemiz var. Didem Du-, Du-, Duru U, Umut Efsane. Um-, Umut'a buradan selamlar. Ayşegül Başkanın annesi. Bu da Başkan Ege. Kelines seksen bir. Başkanın teyzesi. Haberlere bakalım. Leon'u açtığıma sevinen varsa sevmiyorsanız da yapacak bir şey yok. Biz sevindik. Kuzenim Leon'u açmamı çok istemişti. O videoya üç bin like, üç bin abone gelirse, hatta üç bin like'la on üç abone gelirse Der-, Daryl'ın kontrolünü yapacağım. Bakalım Leon'un kontrolünü yapalım ya. Leon bence güzel bir karakter çünkü birazcık oynadım. Biraz da güçlendirdim.
Yaramaz kardeşim, konuş bakayım.
Google.
Gugi. Durun bakalım.
Merhaba.
Merhaba diyor.
Ne yapıyorsun?
Yiyor.
Şimdi yeni.
Yo, Leon
Evet, değil mi?
Oo, Leon öldü.
Ha?
Haklı çıktık çocuk. <laughs> Bu arada Zümra üç yaşında. Oh, bacaklarım lan ne sıkıyor? Bunu kimse evine almasın. Oo! Oo! Oradaki o seslerinden like oh! Oh! Anlamsız sesler. Aa! Aa! Anne! Zümra! Oh!
Ya!
Olsun hadi neyse, iyi güzel. Olsun yine de iyi. İyi. Benim için fark etmez. Ama Leon genelde güzel karakter. Gaz çıktığı için. Bir, da, bir dahaki videoya, bu videoya üç bin like gelirse
Ne? Öyle.
Ay Zümra beni dövüyor. O videoda, ondan sonraki videoda belki Daryl'ın açılışını yapmaya çalışırız.
Hayır.
Daryl'ın açılışını yaparız.
Belki bu benim.
Yanlışlıkla video çekemedim çünkü karakterlerimde bir sorun çıktı. Zümra'da bir sorun çıktı. O yüzden hiçbir şey olmadı. Görüşürüz. Videoma katıp abone olmayı unutmayın.